Sizi kim ihbar etmiş olabilir ya? Gerçi düşününce bu mahallede herkes etmiş olabilir. Mahalle mahalle değil ki. Ya çocuk esirgeme neymiş ya? Hadi bizi geçtim. Aslan gibi ablaları başlarında.
Üf, Tülay kadın çok ciddiydi bak. Görmen lazımdı. Bizim babamı bulmamız lazım acilen.
Ya Fikri abi illa ki buluruz yani. Karabatak gibi adam çıkar elbet bir yerden.
Yalnız Barış da yok. Uludağ'dan döndüğümüzden beri telefonu kapalı. Evde de yok.
Ay, şarjı bitmiştir ya. Arar arar. Merak etme. Ay nişanlısını merak edermiş de.
Tülay yapma ya.
Ay ne yaptım valla. Bütün mahalleye yaydım evleneceksiniz diye.
Aman bravo, iyi ettin.
İyi ettim tabii. İshal çenelerini kapasınlar biraz.
Tülay hadi gidelim biz de Filiz kafa dinlesin biraz. Hadi.
Geçiremez.
Fiko bana bak. Fazla hareket etmiyorsun. Kendine dikkat ediyorsun tamam mı? O verdiğim merhemi de iki saatte bir sürün.
Tamam.
Şş, bana bak dikkat et pehlivan.
Ha Hikmet. Ne oldu, buldunuz mu babamı?
Ya abla yok. Hiçbir yerde yok yani. Rahmet de boş arsaya bakacak ama zannetmiyorum.
Ay delireceğim. Nerede bu adam ya?
Ya tamam merak etme buluruz illaki. Neyse hadi.
Eyvallah.
Değil aşkım, bir şey yok ya. Ben babama sinirlendim, bir şey yok.
Abla,
Hı.
sen yatmıyor musun daha?
Yok, uykum yok.
Barış'tan ses çıktı mı? Tamam, iyi geceler.
Oğlum, Barış'tan ses çıktı mı ne demek lan?
Senin ondan da haberin yok değil mi? Barış yok ortalıkta.
Ulan iki dakika mahalleye çıktım. Sanki zaman makinesine girdim çıktım ya.
Telefonu kapalı. Evine gittim, evde de yok. Ablam şimdi bir de onu taktı kafasına. Ya çaktırmıyorum zannediyor ama anlıyorum yani ben onun halinden. Camda yolunu gözlüyor Barış'ın.
Başına bir şey gelmiş olmasın Barış'ın?
Vallahi aslına bakarsan inşallah başına bir şey gelmiştir de. Evlenme teklifi ettiği gün ortadan kaybolmasının bir sebebi vardır.
Doğru diyorsun ha.
Hayırlısı.
Barış neredesin?
Kolay gelsin.
Hoş geldin Osman dayı. Gel.
Siz de hoş geldiniz Savaş Bey. Ne kadar kalırsınız bilemedim. Siz gelirim deyince ben de biraz bir şeyler aldım getirdim.
Sen annem seni ararsa falan burada olduğumu söyleme. Kimseye söyleme burada olduğumu.
Peki, sen bilirsin.
Sen de uğrama. Ben eğer bir ihtiyacım olursa arar söylerim sana.
E, bırakayım mı içeri?
Yok yok hallederim ben. Sen ver bana. Sağ olasın, düşünme yeter. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.